Merhaba arkadaşlar. Atık malzemelerden yaptığım doğal çevre maketini size sunmak istiyorum. Burada atık malzemeler olarak kullandığım malzemeler şunlardır. Plastik yumurta kutuları, kağıtlar ve denizden topladığım deniz kabukları kullandım. Şimdi size Dalaman'da olan yerleri ve yeryüzü şekillerini kullanarak, bu tabii bu bilgileri de Google'dan, bu Dalaman haritasından bu ona benzeterek yaptım. Şimdi size yerleri ve yeryüzü şekillerini anlatayım. Burası denizimiz. Bur- oradan kendim oradan deniz kabuklarımı oradan topladım. Yeryüzü şeklinin isimleri için kürdan ve kartonlar tabelalar hazırladım. Onları da yerlerine yerleştirdim. Bunun için bu arada nehir olarak işaretlediğim aslında Dalaman Çayı ve yanında Karasu Deresi var. Göller Koca Göl ve Küçük Küçük Dalyan Gölü. Nuri Baba Dağı'nın ardında Dalaman Çayı'nı görüyorsunuz. Bu arada da küçük şelaleler bir şelale olarak gösterdim. Kanyon ve platoyu burada gösterdim. Gördüğünüz gibi oraya da plato tabelasını koydum. Yine bir mağarayı da burada sembolize ettim. Gördüğünüz gibi topladığım taşları da yanına koydum. Dalaman Ovası da burada işte. Yarımada olarak Sarsılı Koyu'nun olduğu yeri veya ve ada olarak karşısındaki Domuz Adası ile Tersane Adası'nı gösterdim. İşte benim doğal çevre maketi. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.